YouTuber krallığına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yanımda Eser var ve bugün Doors oynayacağız. Doors'u göstereceğim. Eser oynayacak tabii.
Siz burada bekleyin, dışarı çıkmayın, gel Perihan hoş.
Haydi Eser.
Biz aşağıda bir şey dikeceğiz.
Eser tek başına oynama. Eser çık. Eser tek başına oynama. Necim abi lütfen yapmasana.
Gel Necip abi, belki güzel yemek var aşağıda.
Bugün
Lütfen ne dedin?
Gel.
Lütfen ne?
buramı çekme. Ee, bugün babamın iş yerindeyiz ve arkadaşım Eser Doors oynuyor. İlk önce size bir şey göstermeliyim. Yarın benim okulumda kral yarışması olacak. Size bunu söylemek istedim. Ben yaptım.
Ama ben bugün gelmiyorum.
Eser.
Ben bugün <laughs> diğer
Haydi bakalım loading.
Hele ya Amine abi.
Eser, ne demek istiyorsun arkadaşlarımıza?
Lütfen kanal e, kanala like atmayı unutmayın. Abone de olmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın sakın.
Okey ama kaç like? Ben söylüyorum. beş bin milyar bon. beş bin milyar.
beş bin like gerekli bu videoya.
Hayır beş bin değil. Ee, en son kaç demiştim ki? Ya da hmm,
Ve oyunumuza başladık.
evet.
Görüyorsunuz.
<laughs> Çok yakınlaştırma Eser.
Ya yok şurada yukarıda ben gideceğim
Evet Doors.
Şimdi şuradan gidiyoruz.
yanına.
Dünyadaki herkesin şey, en korktuğu ve
Sen nereye geliyorsun lan? Otur burada.
Yani ben korkmuyorum.
en sinir bozucu oyun Doors. En sinir
Ve yüzün
Tabii hala
bozucu.
ve
Arka, arkadaşlar size bir şey demeliyim.
bu kadar hala şükür o dolara kapatırım sıkıntı yok.
Doors'ta yüz birinci kapı var.
Sen sigara bir lan.
Çok güzel.
Sana parayı Sen ver bana.
İlk önce kuru, kuru, kuru kafa anahtarını bulun. Bir de maymuncuk. Oyun içinde ya da marketten alabilirsiniz.
arkadaşlar e, şey kapı yüz, yüzüncü kapıya kadar gelebiliyorum ama yüzüncü kapıda ölüyorum.
Ha?
Haberiniz olsun.
Kimdir amına koyayım? O da isteyecek, onu ona vereceğim.
Eser yapabiliyor ama zor bir
Tutun şöyle. Paramı için amına koyayım.
Şurada ne var?
şey. Arkadaşlar siz Doors oynadınız mı? Yorumları yazın lütfen. YouTube kanalıma da Değişik Kral Akif unutmayın.
Buraya gelmedi oğlum, burada çalışıyor amına koyayım.
Arkadaşlar üç yüz bin üç yüz bin like'a gerekiyor.
Ben gideyim yanına canım benim, tamam. Görüşürüz.
üç yüz bin. Neden bu kadar böyle dedim bilmiyorum ama hadi Eser. Eser sen nasıl yüzüncü kapıya gelebiliyorsun? Orada bir tane karakterimiz var. Kulaksız, kör olan bir karakterimiz.
Evet. Evet, o figür.
Duyması gibi iyi. Rainbow Friends'teki yeşil gibi kör ve iyi duyabiliyor yeşil.
Evet.
Oyun Doors Doors Rainbow Friends'ten yeşil gibi yapmışlar böyle. Yoksa bir dakika Eser. Teo bir teori aklıma geldi arkadaşlar. Belki o Doors'taki kör, kör yaratık ve yeşil kardeş olabilir mi?
Hı?
Bunu yorumlara yazın.
Nasıl bir nasıl bir teori? Teorimi beğendiniz mi? Hı?
Beğenenler abone olsun.
<laughs> Evet. Hayır, beğenenler kalp atsın. Kalp. Beğenenler, teorimi beğenenler kalp yapsın. Kalp atsın. Kaç kişi yapmış okuyacağım diğer videomda. Eser bence Doors'ta yüzüncü kapıya kadar gelebilirsin. Ama yüz birinci kapıyı nasıl bulacağımızı bilmiyoruz.
Ama
O yüzden YouTube'dan izleyeceğiz ve yine çek başka bir gün çekeceğiz.
ama
yüz birinci kapı. yüz birinci kapıya gitmeliyiz. Oyunun amacı bu. Ama biz bilmiyoruz yani. O yüzden YouTube'dan izleyip başka bir gün yapacağız. Yarın arkadaşlar size e, bir şey diyeceğim. Ben annem beni uyandırıyor. Sabahçı oldum. E, hemen video çekemiyorum. Çünkü sabahçı oldum. Üçüncü sınıfa geçtim arkadaşlar. Ve uykum geliyor okulda. Çünkü annem bazen herkes böyle çok fazla uyuyor. Ben uyuyamıyorum. Sabahçı olduğum için çok kötü. İkinci sınıfta böyle değildi ama belki bütün okul, liseyi bitirdiğimde olabilir. Bilmiyorum onu. Mesela ne yapıyorsun ya?
anahtar nerede ya?
Bilmiyorum.
Çekmecede yok.
Arkadaşlar şimdi konuşmayacağım, siz izleyin.
Hmm. Bu kapı doğru ya.
Ka- o kaçıncı anahtar? Kapıya bakmalıyım Doreser.
Dokuzuncu.
Titreteyim mi?
Dokuz. Aysa bakmamalıyım. Yoksa canımızı götürüyor. On.
Bakmasana, bakma, bakma.
Diyor.
Bak titreteyim mi? Dın dın dın.
Pıs diyebilir. Kapı nerede?
Şarkı söylesem mi?
On bir.
Şarkı söyleyeyim.
Söyle.
Çılgın ben, çılgın ben, yılbaşı kutlayacağım. Herkes dışarıda oynarken ben o seyirci izleyeceğim.
O çakmak bulduk. Tamam.
Hey! İşte bu. Galaktik Tayfa sevenler. Galaktik Tayfa sevenler yoruma kedi emojisi yazsın.
Hı. Şimdi geliyor.
Ve
Rush gel Rush amcamız geliyor.
Ras kim?
Canavarın adı.
Sen biliyor musun bütün canavarların adı?
Evet.
Peki o kör olan?
Kör olan figür.
Aman.
Her yer karanlık. Vallahi arkadaşlar. Küçük yaşta kişiler izlemesin. Çok...
Korkabilir çünkü.
Ama biz de küçük olduğumuz için biz korkmuyoruz. Çünkü artık biz büyüdük. Ben dokuz yaşındayım. Eser, sen kaç yaşındasın?
sekiz.
Evet, biz büyüdük. dokuz, üçüncü sınıftayım.
sekizinci.
Aa, benim abim de, senin kar, minik bir kardeşin var. Arkadaşlar bir Çınar diye bir arkadaşım var. Onun kız minik bir bebeği oldu. Onu söylemek istedim. Belki Çınar izler de bunu diyar diyelim.
Evet, şu an yirminci kapıya geldik.
Şu an yirmi. Hmm. Acaba video ne zaman bitecek? Dın dın dın. Bence D S ile Tiki izliyor Eser.
Ne alaka?
Eser sen hani Tiki vardı ya, Cuguli.
Cuguli cuguli cuguli. yirmi iki.
Bir de bir, bir videosunda şey demişti.
Geliyor. Geliyor canavar. Rush.
Bir videosunda bir şey söyle, D S söyle demişti. Hani o kör olana ağaç ağaç kakan demişti değil mi?
Anne.
Doğru yapmıştı.
yirmi üç.
Bir şey diyeceğim de. Ayak izi bey demişti bir videosunda değil mi? Ayak izi bey. Neyse. Ay, aman kar düştü. Rüzgardan. Eser sen acıktın mı ya?
Çok acıktım.
Vallahi. Neyse paydos olduğunda yemek yeriz.
Eve gidip nugget yerim.
Neyse.
Tabii evde nugget kaldıysa. Evde nugget kalmamış.
Ben de kız sevmiyorum. Hiç güzel değil.
Niye sevmiyorsun?
Eski eskiden se eskiden seviyordum ama şimdi güzel değil ya.
Hani seviyordun?
Büyüdüm ya.
Hmm, yirmi altı.
Acaba on yaşına girdiğimde pastamı neyle yapacağım söyleyeyim mi?
yirmi. Neyli?
Garten of Banban'lı. Çok güzel bir oyun ha.
Hmm. Evet biliyorum. Ama hiç oynamadım.
Dördüncü, dördüncü bölüme geldi.
Ambush geliyor.
Bus mu?
Ambush.
Bus hemen gir. Bus geliyor.
Ambush.
Ben busu biliyorum.
Oha, kapı kaçıncı kapıda geldi?
Hakkını helal et.
Otuzuncu kapıda geldi. Gel gel. Ambush. Oha, iki kere geldi. Az geldi.
Evet.
Arkadaşlar ilk defa otuzuncu kapıda, yani otuz birinci kapıda ambush geldi. Aha, gözler.
Arkadaşlar bir tane daha vardı.
Oo, bir tane vitamin bulduk.
Böyle bir tane yuvarlak kafa bir de üçgenler var. O böyle.
Evet, şimdi yeni bir canavar Sik geliyor.
Sik mi?
Evet.
Siktir olmasın o. Siktir.
Yok, siktir değil.
Ha ben onu biliyorum. Ben onu biliyorum.
Ben de biliyorum.
Evet bu.
İşte burada dikkatli olmam gerek. Vitamin kullanmam gerek.
Vitamin boku. Bunun adı boklu göz. Boklu göz.
Öyle küfürler etme.
Eser hızlı ol, hızlı hızlı hızlı.
Dırın dırın. Bu arada bu şarkı çok güzel.
Eser ölme. Valla.
Hayır, o kapı değil.
YouTube'da YouTube bakalım şarkının adı neymiş?
Dırın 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 dırın.
Den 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 den.
Anne! Hayır!
Buz buz.
Geliyor. otuz sekiz. Anne. Ay bismillah.
Benim en sevdiğim karakter bu. Bu oldu he, o tek gözlü. En sevdiğim karakter o oldu.
Evet, şimdi ellinci kapıya geleceğiz. Orası biraz sıkıntı.
Sıkıntıdan, sıkıntı derken
Yani figür sıkıntı.
figür mü?
Kitaplar.
Yüzüncü kapıya gelecek mi Eser?
Evet. Şimdi anahtar.
Saat kaç oldu?
Bu arada kaçıncı kapıdaydık? otuz dokuzdu değil mi?
Oo saat otuz dokuz galiba.
Ya.
elli demiştin sen.
Ne ellisi?
elli bir şey dedin.
Hayır. Ben ellinci kapıda dedim ki ben ellinci kapıda figür var dedim.
elli.
kırkıncı kapı mı? Evet.
Hayır, yüzüncü kapıda figür var. O kör olan. Onun
ellinci kapıda da var.
ellinci kapıda da ona hiç.
Bir. Evet. Bir.
Ama son bölümde son bölümde ne oluyor söyleyeyim mi?
Ya Doors oynamadın mı sen? İki.
Ben YouTube'da gördüm.
Biliyorum, ben de biliyorum.
Biz biz geri gidiyoruz.
Geliyor.
Sonra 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 en en başa dönmemiz gerek.
Saklan.
Asansöre, sonra o kör olan figür
Anne.
figür figür bizi yakalıyor. Asansöre geri gitmemiz gerek ve asansör de zıplıyor zıplıyor, asansör düşüyor.
Evet. Evet.
Sonunda öyle oluyor.
Aha.
Doors ve
Bismillah daha. Ay burada korkabilirim. Yani çok da... Nerede buldun anahtarı?
nasıl korkabilirsin?
As ben hiç korkmuyorum bu arada.
Ben de hiç korkmuyorum. Ay!
Bilerek korktum bu arada. Pıs mı var?
Korktum. Korktum resmen.
Işıkları pıs demezsin.
Ödüm ko- Eser ben kork.
Yani ben bilerek korktum arkadaşlar.
Ben kork. Ay ben de korktum. Ben gerçekten korktum. Ödüm patladı.
Yara bandı tamam.
Arkadaşlar sizin de ödünüz patladı mı? Benim patladı.
Benim patlamadı. Ben bilerek bir şey yaptım.
Arkadaş.
Aa, yara bandı bulduk. Çok iyi.
Aa çok iyiymiş.
Aha, hangi kapı? Burası kırk beş değil, kırk beş değil.
İsmin dağlarında çiçekler asar. İsmin dağlarında çiçekler asar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. kırk altı değil.
Yaşa Mustafa.
kırk altıdan az önce gittik ya. kırk altı değil. kırk beş o zaman.
Evet.
Galiba.
Ne alaka? Ay kırk yedi.
Evet. Evet kırk beşmiş. Yine mi geliyor?
İsmin dağlarında çiçekler açar. Bence Atatürk en sevdiğim. Ama bir şey diyeceğim de. Benim bir kitabım var. Onu da Mehmet Akif Ersoy yapmış ve onu kısaca Akif koymuş benim adımla.
yedi.
Ve kırk sekiz.
Arkadaşlar bazen Roblox videosu da çekebilirim. Ne çekeyim arkadaşlar Roblox'ta?
Evet arkadaşlar, burada videomuz bitmiştir.
Ne? Bye bye.
Bye bye.